У тебя есть тату? А, у тебя есть тату?
Нет.
Tatu, tatu.
А, да, есть борта.
Почему?
Хочу, но мама не разрешает.
Sendeki yaramaz. Evet, akım başlıyordu. Video için kızlar gelip devam ediyordu. O kim ya? Ablacığım seni de bekliyoruz. Arkadan da gördüğünüz gibi çok fazla kız geçiyor. Videonun açılışını yapamadım fark ettiyseniz. Daha bakalım ne zaman yapacağım. Abla ölmüşsün sen, haberin yok. O surat biraz çok içip gelmiş galiba. Gelen giden gelen gideni aratmıyor. Sen bir tatlıymışsın sarı kız. <laughs> Neyse. <laughs> Bu gidiyor, farklı yerlere gidiyor. Hemen videoyu açalım, devam edelim arkadaşlar. Bugün kızlara nerenizde dövme var diye soruyoruz. Bir önceki videoları dediğimiz gibi çok beğendiniz. O yüzden devamını çekiyoruz. Aa, bir anda sesim yükseldi. Hangi videolar... <laughs> Videoyu eğer beğeniyorsanız arkadaşlar aşağıdan yorum ve like atmayı unutmayın. Kanala da abone olun bu arada. Kanala abone olmazsanız biliyorsunuz olmaz. Yetmez. Kanala abone olun ki daha da büyüyelim. Daha da prodüksiyonlu işler yapalım. Daha da büyük partilere gitme şansı elde edelim. Neden olmasın? O zaman arkadaşlar sizi hiç bekletmiyorum ve kızlara nerende dövme var diye soruyorum. Varsa eğer. Как вас зовут?
Анастасия.
Анастейша.
Даша.
Anastasia, Anastasia, Dasha ile beraberiz <laughs> arkadaşlar. Bak tek de söyledim.
Можно Нана.
Nada.
Нана.
Nana. Nana. Ha, Nana da oluyormuş. Сколько тебе лет?
18.
18.
18.
Hepsi 18 yaşında, o zaman devam. Aa, у вас есть тату?
Конечно.
Var mı?
Нет.
Tatu, tatu. Göğüs altına varmış.
Не могу показать, слишком далеко.
Почему?
Не могу.
Nerede de?
А тут.
Tut.
Да.
Kasıklarmış neyse. Onu da gösterdim. Как вас зовут?
Аня.
Аня, сколько тебе лет?
18.
18. У тебя есть тату?
Нет.
Почему?
Хочу, но мама не разрешает.
Ha, sonra yaptıracağım diyor. Хорошо.
А вы хотите
Как вас зовут?
Надя.
Надя. Сколько тебе лет?
18.
18. У тебя есть тату?
Нет, к сожалению, нет. Но можно набить.
Yok diyor.
Как вас зовут?
Катя.
Katya.
Катя.
Çarpı 2 Katya ile beraberiz arkadaşlar. Сколько тебе лет?
18.
18.
Allah'ım bu çok gülüyor ya. Yanlış mı söylüyor acaba, merak etmiyor değilim. У тебя есть тату?
Татуировок нет. Пока что.
Нет. Нет.
Но они будут. Они будут.
В ближайшем времени.
Yaptıracağım diyor yakında.
Они вот одинаковые, как и мы. <laughs>
La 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 la. Tribüncüye döndük aynı ya. La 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 la. Yok ki şurada 4-5 erkek böyle zıplayalım, buraya indirelim aşağı. Geç gelmesin erkek. Ne yapacaksınız erkek gelip yani? Erkek görseniz ne olacak? Bu yalnız koridor bayağı doldu. Как вас зовут?
Ира.
Настя.
Сколько тебе лет?
18.
Nasıl?
19.
У тебя есть тату?
Нет.
Нет.
Sendeki yaramaz. <laughs> Мы можем поделиться этим на YouTube?
Конечно.
Похуй.
Paylaş dediler. Paylaşıyoruz o zaman. Gördüğünüz gibi videoda hiçbir kıza zarar verilmemiştir ya da hakaret edilmemiştir. Bizi eleştiriyorsunuz ama lütfen bu videoların eğlence amaçlı çekildiğini ve partilerde çekildiğini unutmayın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince gidip sokakta yapmıyoruz. Burada izin alarak bir iş yapıyoruz zaten. Kendileri bizi çağırdı partiye, parti organizatörleri. Biz de geldik. Elimizden geldiğince hem insanları eğlendirmeye çalışıyoruz hem sizleri eğlendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz arkadaş. Burada hiç kimseye ne hakaret ediliyor ne kötü söz söyleniyor ya da kimseyi incitmeye çalışmıyoruz. Umarız eleştirirken biraz daha düzeyli, biraz daha düşünerek eleştirirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Hello, my friends.
Как вас зовут?
Александра.
Даша.
<laughs> İsimler gitmiş artık, ne kadar içtiler düşünün. <laughs> У тебя есть тату?
А, да, есть Спартак.
Partak? O ne kız? Ha gülümseme varmış. У тебя есть тату?
Что? Конечно, есть. И не одно.
Где?
Смотри.
Kızım ona dövme denmez ki, elinle çizmişim.
Это я бухая делала. Раз. Два. Что? Ну похуй, где-то на ноге сердечко набито. Да-да-да.
Tamam.
Парик, блядь.
Как вас зовут?
Альбина.
Альбина.
Аня.
Аня. Сколько тебе лет?
18 сегодня.
18.
<laughs> Сегодня.
Да, день рождения.
Скажи с праздником, да.
О.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun o zaman. <laughs> Türkçe söyleyeyim bari. Happy birthday to you.
Thank you very much.
У тебя есть тату?
Нету.
Sana gerek yok zaten.
Нету.
Niye tu? Arkada kızın suratı fena. Aa.
Окей. Давай. А ты можешь ее параллельно снимать?
Bir çevirsene. <laughs> Nasıl kaçıyor ya? Как вас зовут?
Лиза.
Лиза, сколько тебе лет?
22.
22. O zaman bizden soruyu hak etti. У тебя есть тату?
Нет.
Ты хочешь тату?
Да.
Да. Какие?
А, надпись вот тут очки.
А, хорошо. Как вас зовут?
Лиза.
Таисия.
Evet arkadaşlar. Сколько тебе лет?
Много. Некрасиво спрашивать у женщины.
Biraz çok herhalde.
19.
19. Okey. У тебя есть тату?
Кто?
Тату нету.
Тату.
Нету.
Нет, у меня тоже нету.
İkisinde de tatu yokmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bütün kızlara sordum. Tatularını gösterdiler. Nerede dövmesi varsa gösterdiler hepsini. Farklı farklı yerlerde dövme vardı. Şurada falan vardı kasıkta yani. Hani ne diye yaptırırsın o da ayrı konu. Evet arkadaşlar, umarız videoyu beğenmişsinizdir. Siz videoyu beğenin diye bir yaklaşık 6 saattir falan çekim yapıyoruz. Hani her kıza sormaya çalışıyoruz neredeyse. Umarız videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Ve ne içerik görmek istiyorsunuz? Onları da bize yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.